Merhaba sevgili izleyiciler. Bu videomuzda Trust'ın kablosuz güvenlik sistemini inceliyor olacağız. Güvenliğin her zamandan daha önemli olduğu günümüzde Trust kablosuz güvenlik sistemi bu ihtiyacı tek bir sette çözmeyi bizlere vaat ediyor. İlk olarak kutu içeriğine baktığımız zaman sistemin içerisinde iç mekan hareket sensörü, manyetik kapı, pencere sensörü, uzaktan kumanda, uzaktan kumanda için bir batarya ve tutturma malzemelerinin olduğunu görüyoruz. Evinizi istenmeyen misafirlerden korumak için eksiksiz bir set olan Trust kablosuz güvenlik sistemi sensörleri sayesinde herhangi bir kapı veya pencere açıldığında bunu hemen size haber veriyor. Sistemle beraber gelen uzaktan kumanda alarm sistemini kolayca devreye alıp kapatabilmeye de olanak tanıyor. Trust kablosuz güvenlik sistemi Octopus kontrol istasyonu ile birleştiğinde tablet ve akıllı telefon gibi mobil cihazlar üzerinden de kontrol edilebiliyor. Yani evde olmadığınız anda da bu bildirimleri alabiliyor veya alarmları kontrol edebiliyorsunuz. Alarmı suya dayanıklı yapısıyla iç mekanda olduğu kadar dış mekanda da kullanılabilirken dışarıdan müdahaleye karşı koruma sistemi sayesinde herhangi bir sensörü çıkardığınızda veya herhangi bir sensör açıldığında alarm etkinleşiyor. Son olarak ürünün kurulumunun oldukça basit olduğunu ve kurulum için farklı birini çağırmanıza gerek olmadığını da belirtelim.